Yapay zeka çalışmaları çok farklı alanlarda gelişmeye devam ediyor. Artık birçok internet sitesinde sorularımıza cevap verebilen sanal asistanlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar gelen basit sorulara yapay zeka sistemlerinden cevaplar gönderebiliyorlar. Zaman ilerledikçe gelişmeler de artıyor ve yapay zekayla daha anlamlı konuşmalar yapabiliyoruz. Merhaba değerli arkadaşlar. Yapay zeka öykü yazar mı? Yapay zeka çalışmaları çok farklı alanlarda gelişmeye devam ediyor. Bu konudaki ilginç gelişmeleri Google Duplex uygulaması üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bu uygulama şimdilik bazı ülkelerde kullanılabiliyor ama yakın zamanda bütün dünyaya yayılacaktır. Duplex, bizim sanal yardımcımız veya sekreterimiz olma amacıyla geliştirilmiş bir yapay zeka sistemi. Arzu ettiğimizde bizim adımıza randevular alabiliyor veya almak istediğimiz ürünün ilgili markette olup olmadığı sorulabiliyor. Hatta bizim yerimize sipariş dahi verebiliyor. Diğer otomatik arama asistanlarından farkı bir insan gibi duruma göre konuşmasını değiştirip yeni mantıklı cümleler kurabilmesi. Yapacağımız tek şey nereyi arayacağımızı ve ne istediğimizi sanal yardımcımıza söylememiz olacak. Sanal yardımcımız artık geri kalan her şeyi bizim için gerçekleştirecektir. O bizim adımıza konuşurken veya istediğimiz randevuları alırken biz aynı telefonumuzla diğer işlerimizi ve görüşmelerimizi yapmaya devam edebileceğiz. Görüşmeyi Duplex başlatıyor, cevap veren kişi gerçek bir insan.
Hello, how can I help you?
Konuşma iki insanın konuşması arasında devam ediyor.
Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client.
Daha çok bir canlı sekretere benzetilmek istendiği için konuşma sırasında durakladığında veya anlama sesi gibi hmm gibi insani sesleri çıkardığını duyabiliyoruz.
I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me one second. Mm-hmm. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m.
We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15.
Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.?
Depending on what service she would like, what service is she looking for?
Just a woman's haircut for now.
Okay, we have a 10 o'clock.
10 a.m. is fine.
Okay, what's her first name?
The first name is Lisa.
Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd.
Okay, great. Thanks.
Değerli dostlar, kısaca özetlersek sanal yardımcılar bizimle konuşup sorularımıza cevaplar verebiliyor. Bizim için telefonla aramalar yapıp bizim için randevu alabiliyor. Hatta isterseniz gelen aramaları cevaplayıp ilgili notları daha sonra bize bildirebiliyor. Fıkralar anlatabiliyor veya şakalarımıza karşılık verebiliyor. Bilim insanları sanal yardımcıları geliştirirken dünyadaki en iyi örneği modelliyorlar. Yani insan beynini ve insan zekasını araştırarak kendilerine yeni gelişme noktaları buluyorlar. Yapay zeka uygulamalarından ilgimizi çeken bir diğeri de sanatsal çalışmalardır. Sanatsal eserler insan zekasını herhangi bir yapay zeka uygulamasından ayırabilen çalışmalardır. Müzik ve resim yapmak, hikaye yazmak aslında insanlara ait özellikler. Bununla beraber insan çalışmalarından esinlenerek şarkı sözü yazan ve besteleyen, resim yapan, hatta hikaye ve senaryo yazan yapay zeka uygulamaları dikkatimizi çekiyor. Bu anlamda yapay zeka uygulamaları insan zekasını ne kadar zorlayacak bunu zaman gösterecek. Ama şunu çok iyi biliyoruz, yapay zekada sonuçta insanın ortaya koyduğu ve geliştirmeye devam ettiği bir çalışma. Şimdi size yapay zekanın müzikle ilgili bir uygulamasını anlatayım. Bir grup müzisyen ve bilim insanı bir yapay zeka sistemini yüzlerce Eurovision şarkısının melodi ve sözleriyle çalıştırmışlar. Yapay zeka algoritması bu verileri kullanarak binlerce yeni melodi ve söz oluşturmuş. Grup da bu oluşumlardan seçerek yeni bir şarkı yapmış. Izhar Cohen de bu şarkıyı bilgisayar müziği eşliğinde seslendirmiş. Şimdi değerli arkadaşlar size bu eserin kısa bir bölümünü dinleteceğim.
I'm lost when you.
I'm with
There's no hesitation in your
eyes.
Baby, bye, bye, bye. Oh, bye, bye, bye.
Ne dersiniz, ilginç bir çalışma olmuş değil mi? Sanatsal bir diğer yapay zeka alanı da öykü yazma uygulamalarıdır. Öyküyü oluşturan veya başlayan öyküyü tamamlayan çalışmalar devam ediyor. İşte ilginç bir örnek. Adam King, OpenAI altyapısıyla Talk to Transformer adlı internet sitesini kurdu. Bu sitedeki uygulamada bir küçük başlangıç cümlesi yazıldığında kalanını sistem kendi algoritmasıyla sürdürebiliyor. Sonuçta orta halli birkaç paragraflık bir öykü yazılmış oluyor. Ben de sizin için yine Adam King tarafından hazırlanmış benzer bir uygulamaya Adem bir yaz günü öğleden sonra çalışıyordu cümlesini verdiğimde sanal yazarımız öyküsüne şöyle bir giriş yaptı.
Adem, bir yaz günü öğleden sonra teyzesinin ve eniştesinin bahçesinde çalışıyordu. Onlar yoğun bir caddede yaşıyorlardı ve arka bahçeleri küçük bir tepenin üzerindeydi. Taze ve yeşil sebzelerin kokusu, leylakların kokusuyla karışıyordu. Yemek için çeri domates toplarken yerde parıldayan bir şey gördü. Eğildi ve yerden pırıl pırıl parlayan altın bir yüzük aldı.
Evet arkadaşlar, bu örnekten de yola çıkarak şu önemli değerlendirmeyi yapmak istiyorum. Yapay zeka uygulamalarının oluşturduğu öykü ve yazıların insan tarafından yazılan eserlerden temel farkı bu uygulamalar metinleri nasıl bir anlam oluştuğunu bilmeden algoritmaları gereği oluşturuyorlar. Kelimeleri ve cümleleri bilinçsiz bir biçimde hafızalarındaki metinlere benzeterek hazırlıyorlar.
İnsanın ruh dünyasından akıtılıp beyninde şekillendirilen ve derin anlamlar içeren sanatsal eserler ise insanın evrendeki en seçkin varlık olduğunu bizlere bir kez daha anlatıyor. Arkadaşlar, bir başka videomda yapay zeka çalışmalarındaki farklı bazı gelişmeleri sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik sevgiyle kalın ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.